Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Hocanız. Arkadaşlar nostaljik tahta köşemde, artı bir net köşemde yine harika bir soruyla karşınızdayım. Arkadaşlar zor değil, güzel, eğlenceli, güzel bir soru arkadaşlar. Bakın yanda px eşittir x küp eksi 6x kare eksi 5x artı 26 polinom fonksiyon bir kısmı verilmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar polinom fonksiyon bir kısmı vermiş. Arkadaşlar bu üçüncü dereceden, bakın üçüncü dereceden bir fonksiyon bir kısmını vermiş. Demiş ki px polinom fonksiyonun x eksenini kestiği diğer iki noktanın absisleri a ve b'dir. A artı b toplamı nedir? Arkadaşlar bu soruyu gördüğümde bakın bu soruyu aslında ben iki yoldan çözebilirim. Birinci çözümü söyleyeyim. Arkadaşlar birinci çözümü söyleyeyim. Normal polinom bölmesi. Yani üçüncü dereceden bir fonksiyon arkadaşlar. Bakın üçüncü dereceden bir fonksiyonumuz var. Bir kökü verilmiş. O zaman diğer iki kökü bulmak için arkadaşlar bu 2 bunun bir kökü olduğuna göre arkadaşlar 2 bunun kökü olduğuna göre yani x eksi 2 bunun bir çarpanı. Arkadaşlar x eksi 2 bunun bir çarpanı. O zaman ben bunu x eksi 2'ye bölerim. Arkadaşlar geri kalan ikinci dereceden bir fonksiyon çıkar. Onun kökler toplamını hemen bulurum. Ya da arkadaşlar şöyle yaparım. Bakın ne yapıyorum arkadaşlar. Nasıl bir çözüm yapacağım? Sevgili arkadaşlar. Şimdi ikinci dereceden bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. İkinci dereceden bir fonksiyon, pardon, üçüncü dereceden bir fonksiyonumuz var. Arkadaşlar ben bir çarpanın x eksi 2 olduğunu biliyorum. Yani x eksi 2'yi yazarım. Nasıl olsa bir çarpanı x eksi 2. O zaman arkadaşlar üçüncü derecedense birinci dereceden bu arkadaşlar. Bu birinci dereceden biliyorsunuz doğrusal bir fonksiyon. Demek ki yanına ikinci dereceden bir fonksiyon gelecek. Arkadaşlar x küpün derecesi 1 olduğuna göre kesinlikle arkadaşlar bence x kare ile başlayacak ve 1x kare ile başlayacak. Çünkü çarptığınızda x küp gelecek. O zaman x karenin katsayısı kesinlikle 1 olduğunu biliyorum. Bakın burada arkadaşlar şuraya çok dikkat edin. Sabit sayı ne arkadaşlar? Sabit terimi. Hani x yerine 0 koyduğunda bulduğunuz sabit sayı var ya 26 artı 26. Onu nasıl bulurum arkadaşlar? Eksi 2 ile kaçı çarparsam 26 olur. Demek ki burası eksi 13 olacak. Buraya da bir mesela ne diyelim arkadaşlar? Mx olsun. Ortası da mx olsun. Bakın arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bir kere bununla bunu çarptığında x küp olacağı için x küpün de katsayısı 1 olduğuna göre demek ki x karenin katsayısı kesinlikle 1. Bunda hemfikiriz. Peki şu sabit sayıdan gideyim dedim. Burası 26 olduğuna göre ben sabit sayıyı nasıl bulurum? Çarptığımda burası eksi 2 olduğuna göre demek ki burası eksi 13'tür. Şimdi benim bu m'yi bulmam lazım. M'yi nasıl bulurum arkadaşlar? M'yi nasıl bulurum? X'lerden hareket ederim. Arkadaşlar bakın burada x'in katsayısı ne? Eksi 5. Gördünüz mü? Eksi 5. O zaman ben mesela x'i nasıl bulurum? X ile bunu çarparım. Arkadaşlar eksi 13x gelir değil mi? Eksi 13x gelir. Bakın bununla bunu çarptığımda eksi 13x. Bir de x buradan gelir. Bununla bunu çarparım arkadaşlar. Eksi 2mx gelir. Değil mi böyle? O kaça eşit olacak arkadaşlar? Eksi 5x'e eşit olacak. Yani x'lerden yararlanarak m'i bulabilirim. Bunu buraya attım. Eksi 2mx eşittir kaç oldu arkadaşlar? Bunu buraya atarsak kaç eder? Artı olarak geçer. 8x olur. Değil mi arkadaşlar? 8 olur. Her tarafı x'ler gitti arkadaşlar. M kaç çıktı? Bakın m eksi 4 çıktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Demek ki benim arkadaşlar x eksi 2 Çarpı x kare sevgili arkadaşlar eksi 4x eksi 13'müş. İşte zaten bir kökümüz 2. O zaten burada var. Bana diğer denklemin, yani ikinci dereceden denklemin kökler toplamını soruyor. Kökler toplamı arkadaşlar, kökleri A ve B'ydi. Kökler toplamının formülü neydi? Kökler toplamı formülü eksi B bölü A. Yani B'miz ne? Eksi 4. Bakın eksi eksi 4. A'mız kaç sevgili arkadaşlar? 1. Alın size güzel, harika, temiz bir soru arkadaşlar. Bakın ÖSYM tarafından sorulabilecek güzel, bol entrikalı değil, entrikalı değil ama arkadaşlar gerçekten güzel böyle hikayeleştirilmiş bir soru. Kendinize iyi bakın, enerjik olun, hoşça kalın.